In audio. In audio. In audio. In audio. In audio.
Do you have coffee? Yeah.
In audio. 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 In audio.
Ellerim dondu.
Bugün sınava gidiyorum. Seviye test sınavı. Evet. Ya level 2 çıkabilirdim diye düşünüyorum. Ama galiba level 1 çıkacağım. <laughs> Çünkü finallerim olduğu için bir hafta boyunca hiç çalışmadım. Aa, pardon, ne bir haftası? 3 hafta falan hiç çalışmadım. Kar atıştırmış gibi görünüyor. Şu anda birazcık yağıyor ama çok az. Oğlum daha 2 dakikadır yürüyorum ama bu Kore'nin yokuşları yoruyor. Daha bayağı bir yukarı çıkacağım. Oğlum keşke yürümeseydim çünkü aşırı yoruldum ve suyum yok. GS 25'ten alacağım diye çıktım. Sonra yolu bulamadığım için oraya da uğrayamadım. Ve daha yarım saat var. Ve ben sadece 3 dakikadır yürüyorum. Ama bu kadar yokuş çıktım ve daha var. O yüzden <sighs> zayıflayacağım galiba. Of. Şimdi ben yolu kaybettim sanıyordum. Kaybetmemişim. Ama bir tane çıkış var. Ben orayı şey sandım. Benim arkamdan iki tane yaşlı insan geliyordu. Oradan geçtiler. Dedim ki herhalde şey hani onların evi falan diye düşündüm. Çünkü hani çıkış olarak göstermiyordu. Böyle gidiyorsun, sağa dönüyorsun. Neyse sonra ben dedim ki burası herhalde onun evi. Sonra ben de gitmedim. Sonra yanlış yerden gidiyordum. Ondan sonra bir tane adam gördüm. 30-40 yaşında falandır. Dedim ki excuse me dedim. How can I go here dedim. Sağ olsun İngilizce biliyormuş. Bro, nereye geldim? Oha. Tiyatroya geldim bir saniye. Yuh. Yanlışlıkla mı geldim ben buraya? Buradan gelmemem gerekiyordu. Ama çok güzel. Oha. Allah'ım ne yapacağım? Neyse şuradan gideyim bari. Zaten oradan gitmem gerekiyordu. Çok... Neyse ne anlatıyordum? He. Sonra dedim hello, excuse me, how can I go there? Sonra adam dedi follow me. O da Yonsei'de mi diye çalışıyormuş sanırım. Yonsei'de öğrenciymiş. Eskiden yani şey olmuş, mezun olmuş. Neyse bana yolu göster dedi ki burayı hani diğer öğrenciler bilmiyordur dedi.
Sadece bizim mahalle biliyor dedi. Sonra da dedi ki al buyur kartım. İhtiyacın olursa ararsın. İşte bilmem ne. Öyle. Şu an aşırı soğuk ve benim eldivenim yok. Çünkü almadım. Allah kahretmesin. Oha ya. Yanlış yerden. Allah'ım yanlış yere gidiyorum dedim. Asıl yanlış yere geldim. Neyse. Olur. Ah, çok yoruldum. Yola bakmam gerek. Önümde iki kız vardı. Keşke onları takip etseydim. Abi o kadar yoruldum ki. Ah. Yarabbim. Ne olur bir an önce bulayım. Sınav da 9.30'da başlıyor. Ben 9'da gitsem iyi. Orada bir dururum. Yeri bulmaya çalışırım falan. İnşallah 9.30'da orada olmam. Çünkü geç olur. Daha erken orada olursam daha iyi. Neyse yolu buldum sanırım. Hadi ben devam. Abi orada yol yokmuş. <laughs> O yüzden aşağı ineceğim. Geldiğim yer onlara tekrar gideceğim. Niye? İnternetimi almalıydım. Kore'ye gelirseniz dostlar kesinlikle alın çünkü ben şu an almadım. Çok pişmanım. Ya internet çekiyordu aslında. Yani niye böyle oldu anlamadım. Tuvalet istemem dostum. Tuvalet kapalı zaten. Şu aşağı gideceğim. Şuraya gideceğim. Şöyle bir araba geliyor. Biliyor musunuz? Şuradan geçiyor. Hadi. Ben bu yolu her gün yürüyemem. Bundan sonra yürümek yok. Neyse. İlk seferimde deyip geçelim. Bundan nereye geçeceğim? Oraya ben bakayım. Of düşüyordum. Kayıyordum. Geçebilirim herhalde. Geçiyorum. Arabalar, taksiler bilmem ne. Ah, language, bilmem ne education. Bu benimki. Ben kaymayayım ne olur. Yolun kenarından mı gitsem buradan mı gitsem? Neyse. Hadi yürüyorum. Aha gördüm lan. Burası. İyi tamam. Hadi gidelim. Araba aşırı güzel bu arada. Hem soğuk falan ama muhteşem. Karlar. <laughs> Çok iyi.
Su, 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 su. 이거 iki tane alacağım. Şimdi sınavdan çıktım ve dünden beri hiçbir şey yemediğim için yemelik bir şey bakıyorum ama ne yiyeceğim hiçbir fikrim yok. Bundan yiyebilirim aslında, şu Shin'den. Bunu böyle kaplı mı alsam? Kaplı daha mantıklı sanki. Tabağım yok çünkü. Ben bir seçeyim. Bu kadar yeter zaten, evimin yanında da var market. Oradan alırım diye düşünüyorum. Aç da değilim pek. Tamam. Aldım bir şeyler. Paris baget. Bir tane çocuk vardı. İşte bana kapıyı açtı sağ olsun. Berkeley'de okuyormuş. Berkeley. Türk arkadaşları falan varmış. Bakalım. Büyük ihtimalle bugün Uniqlo'ya uğrarım. Çünkü gerçekten aşırı soğuk. Ve hani daha 5 dakikadır falan, ya 5 değil de 10 dakikadır falan dışarıdayım. Eldivenim yok. Sabah dondum. Şu an kar yağmıyor ama sabah çok yağdı. Evet. Öyle işte. Bu arada yanımda bir sürü kafe falan var. Ama ben bunu akşama falan saklamak istiyorum. Bu arada gittiğim yer neresi hiçbir fikrim yok. Sabah gittiğim yerden daha farklı bir yerden, farklı bir yoldan gidiyorum. Yonsei'nin kampüsünden gitmiştim. Ama bu sefer tam tersi. Önden gidiyorum. Çünkü dedim ki neden olmasın. Ben bakayım buraya dedim. Böyle. Arada sınavda resmen mal gibi kaldım. Çünkü şimdi şöyle işte size bir test veriyorlar. Böyle 100'den fazla soru var işte. Her level var. Korecenin her leveli işte. Level 6'ya kadar birden. Yapabildiğiniz kadar yapıyorsunuz. Sonra bırakıyorsunuz. Tabii bunun içinde yazma da var. İşte normal test de var. Boşluk doldurma falan var. Neyse. 3 hafta boyunca hiç bakamadım. Çünkü benim finallerim vardı. Ondan yani. Bakamadım ve hani bildiğim çoğu şeyi unutmuşum. Böyle kontrol için tekrar dönerken böyle 60 soruya yakın yaptım da bunun 10 sorusunu boş sayarsak 50 diyelim. 50 soru falan yaptım. Ama yani ne kadar doğru bilmiyorum.
Elimi sıcak tutsun diye kahve aldım. Evet, çok zekiyim biliyorum. Şu an hava bir tık daha iyi. Yani kar da yağmadığı için sabah yağan karların hepsi erimiş galiba bu arada. Hiçbir yerde kar yok. Ya da belki kampüsün oraya yağmıştır. Sadece bilmiyorum. Bu arada yollar cidden çok sessiz. Yani bence Türkiye'ye göre, çünkü yani abi bunların hepsi elektrikli araçmış. Ve Türkiye'de mesela böyle yanından bir araba geçse vuuu diye bir ses yapıyor ya. En azından bence öyle yani. Bu ne lan? Şey, martı. Arkada yine kampüs. Normalde benim evime iki tane aktarmayla otobüsle gidebiliyoruz. Gidebiliyorum. Ama yani kaç? Böyle 2000 won falan istiyor. 2000 won ne kadar? 50 lira falan. Yani dedim ki o kadar vermeye gerek yok, yürürüm. Hem açılmış olurum dedim. Biraz yorucu ama yani güzel bence. Hani yürümek, ne bileyim, normalden daha iyi. Hani yürüyebileceğin bir alan olduğu için en azından. Aa, başladı şimdi benim şeyler. Umarım başlamamıştır. Allah'ım, yokuş çıkmak istemiyorum. Neyse. Buradan yokuştan gideceğim. Sonra dümdüz git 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 git. Ben şurada da Cu var. <laughs> Cu. See you. Neyse, bye. Hadi. Naver burayı daha kolay diye gösteriyor ama bence çok daha zor. Çünkü abi yokuş var. Abi of. Burada yemek yeri varmış. Aslında girebilirim de. Aç değilim, neyse. Yani üstüne bir de bunu içtiğim için. Burada da şey, çamaşırhane. Evet. Şurada bir, evet, bunu arıyordum. Bunun olması lazım diyecektim. Buna gireceğim çünkü 1000 won'a ihtiyacım var. Çünkü ev sahibi, yani odamın sahibine 41 bin won borcum var. <laughs> Onu vereceğim. Şimdi buradan 6000 wonluk falan bir şey mi almam gerekiyor? Oysa ki param da. Neyse ya. Üf. Nereye?
안녕하세요. Ne alayım? Balık. Domuz mu? Squid Game'in ikinci sezonu çıktığı için artık her yeri böyle yapmışlar. Şimdi ramen arıyorum ama göremedim. Göremedim dedim, gözümün önündeymiş. Bunu alacağım. Sonra yerim. Şunu bir atayım. Ups. Neyse. Az önce düşüyordum. Bu arada ben çıktım. Kar yağmaya başlamış. Bu ikisini aldım. Yeterli. Tamam. Geldiğim yer burasıydı. Şu kafeden ve Twosome Place'den anlıyorum. Benim bir... Aa, oha lan. Direkt buraya gelmişim. Yuh. Benim körlük. Bunu deneyeceğim. Ama şimdi değil. Gideceğim, uyuyacağım ondan sonra. Bu arada sessiz konuşuyorum çünkü aşırı bir sessiz olma kuralı var. Hani tuvaletin kapısında bile şey yazıyor. Close the door quietly falan. Tamam, sakin ol, quiet. Ya aslında mantıklı. Bir de mesela şöyle bir şey var. Alarmımızı şey yapamıyoruz. Hani normal ringtone falan. Onların hepsinin titreşimli olması gerek. Ve telefonla konuşmak. Hani sessiz ve kısa konuşacaksın. Ayrıca saat 8'de 10 arası quiet saat mi? Ya da 8-12 arası mı? Ya da 10-12 mi? Tam anlamadım. Okumadım kuralları daha. Deneyelim. Ben bunu şöyle gibi olacağını düşünmüştüm. Ama bildiğin su yani. Ve ya gerçekten şeftali tadı var. Hani mesela Dimes'in şeftalili suyu gibi değil. Daha böyle tam şeftali ama sanki bir tık fazla mı tatlı? Ya ilk başta çok tatlı geliyor. Ama ondan sonra normal şeftali tadı geliyor. Hani tatlı bir şeftali. Ama tekrar alır mıyım? Bence yani bana göre çok tatlı. Ama alınır mı? Alınır. Neden olmasın? Aldığım için bitirmek zorundayım. Orası öyle. Ama alın yani denenir. Ben bunu şöyle sanmıştım. Dedim zaten az önce. Bu arada sesim geliyor mu ya? Umarım düzgün duyuluyordur. Her yerimde belli oluyor abi. Gözlerim. Neyse işte. Yeter bu kadar. Uçakta bundan verdiler. Bu pembe bu arada. Işıktan sarı gibi görünüyor olabilir ama pembe. Daily Nuts. Bence çok iyi bu arada. Her gün bundan yesem güzel. Dünyanın en mantıklı şeyi falan.
In audio.